Merhabalar, ben Ertuğrul Günay, Deepwise'ın kurucusu ve yazılım geliştiricisiyim. Dünyanın dijital ikizini oluşturup üzerine de enerji şebekesini yerleştiren bir dijital platformuz. Enerji dünyadaki en kritik ve en büyük operasyon. Yeşil mutabakat ve sürdürülebilirlikteki rolü çok yüksek. Bu sebeple çok acil bir ihtiyacı var. Dijital dönüşüm. Bunu herkes söylüyor zaten ama henüz gerideyiz. Sebebi de şu: bunu yapmak istediğinizde milyonlarca lokasyon, milyarlarca aseti tek bir merkezde birleştirip yönetmek için bir çözüm üretmeniz lazım. Peki neden yapılamıyor? Çok büyük bir maliyet, çok büyük bir operasyon ve teklif veren firmalar size cihaz satmaya çalışıyor. Biz bu çözümün dışında alternatif bir teknoloji geliştirdik. Ne yapıyoruz? Üç parçalı bir platformumuz var. Deepwise'in ilk parçası coğrafi bilgi sistemi kısmı. Yani dünyanın gerçek boyutlu dijital harita katmanı. İkinci kısımda şirketin saha varlıklarını ve saha asetlerini, önemli unsurları yerleştiriyoruz. Ve üçüncü kısımda yapay zeka destekli görüntü işleme kısmı. Şimdi diyeceksiniz, Ertuğrul, her girişim içine mutlaka bir yapay zeka sokuşturuyor. Sizin bu konudaki olayınız nedir? Aslında şu, dijital ikizi kurmak kolay, işletmek zor. Sahadaki değişiklikleri güncel olarak merkeze yansıtacak bir mekanizmaya ihtiyacınız var. Biz bunu görüntü işlemeyle çözüyoruz. Sonuçta ne çıkıyor ortaya? Dünyanın dijital kopyası ve işletmenizin ekranları çıkıyor. Kullanıcı üç boyutlu haritalar ve analitiklerle rahatça çalışabiliyor. Uzun uzun anlatmak yerine kısaca göstereyim. Dijital katmanımızı inşa ediyoruz coğrafi olarak. Üzerine üç boyutlu binaları ve modelleri yerleştiriyoruz. Ve günün sonunda yönetmek istediğiniz sahalar ve varlıklarla ilgili çok akıllı bir arayüzünüz oluyor. İlk hedefimiz tabii ki enerji dağıtım ve işletme şebekesi. Daha sonra elektrikli araç şarj istasyonu modeline de girmek istiyoruz ki bu da yükselen bir iş modeli ve akıllı şehirler. Biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi daha geçen hafta iki milyon dolar yatırım aldı dijitalleşme alanında. Dünyadaki pazar çok büyük. otuz milyar dolara giden bir pazar var, bir pasta var. Biz de çok güzel bir koridorda konumlanmış durumdayız. Pasta büyük olunca rakipler de büyük oluyor. İsterseniz beraber inceleyelim. Bu gördüğünüz dünyada adı bilinen, herkesin kullandığı arayüzler bizden bir konuda ayrışıyor.
Bu firmalar sizin girdiğiniz verileri işleyip size sonuç üretirler. Sahadaki durumla veri tabanınız arasındaki farkı düzeltme gibi bir fonksiyonları, sorumlulukları yoktur. Bizse bunu sağlıyoruz. İkinci kısım ise hali hazırda dijital ikiz kuran, işleten unsurlar. Bunların da bizden ayrıştığı konu cihaz kullanmaları. Kritik verilerimiz de aynı zamanda başka sunuculara gidiyor. Ekibimiz alanda uzmanlaşmış, kurumsal tecrübesi olan iki founder'dan oluşuyor. Ee, yazılımımızı tamamen kendimiz geliştiriyoruz. Dışarıdan aldığımız herhangi bir unsur yok. Yol haritamıza bakarsak, TÜBİTAK Big bin sekiz yüz on iki programıyla ödül alarak kurulduk. İTÜ Teknokent'teyiz. TÜBİTAK bin yedi yüz on bir yapay zeka çağrısına kabul edildik ve E P D K'nın inovasyon çağrısına kabul edildik. Güzel bir yol haritamız var. Ee, dilerim takip edersiniz. Buradan bu Q R koddan sitemize ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.